Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu gördüğünüz çiçekli halhallardan yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz siyah kum boncuk, kum boncuktan yaptığımız çiçekler, boncuk işleme ipimiz, iğnemiz, halka ve papağanımız lazım. Başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ipimi iğneme geçirdim. Stop boncuğumu taktım yaptığımız iş kaymasın diye. 15-20 santim uzunluğunda da bir ip bıraktım gerisinde. İlk olarak 8 tane siyah kum boncuk alıyorum. 8 tane siyah kum boncuk. İpimin en gerisine getiriyorum ve ilk boncuğuma geriden batıyorum. Ve bu görüntümüz oluyor. 5 tane siyah kum boncuk alıyorum tekrardan. Şurada kalan 1, 2, 3. boncuktan iğnemi batıyorum. 5 kum boncuk alıyorum. Şurada kalan 1, 2, 3. boncuğa 1, 2, 3. boncuğa şöyle göstereyim. İğnemi batıyorum. 5 tane boncuk alıyorum. 1, 2 ve 3.'ye batıyorum. 5 tane alıyorum. Üçüncüye şöyle göstereyim. Üçüncüye batıyorum. Böyle her defasında 5 boncuk alıp istenilen uzunluğa gelene kadar dokuyoruz. 5 boncuk. 1, şöyle göstereyim. 1, 2, 3.'ye batıyorum.
Evet arkadaşlar, ben kordon kısmımızı yapayım. Sonra devam edelim.